Selamlar sevgili dostlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz dostlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerin çok istediği ve benim de uzun süreden beri çekmediğim bir bölümü sizlerle buluşturmaya geldim. Ne diye soracaksınız kendi çapınızda. Biliyorsunuz ki arkadaşlar köy incelemeleri serisini sürekli benden istiyorsunuz. Abi köy incelemeleri, abi köy incelemeleri tarzında. En son bayrama özel çekmiştik sizlere. Hatta yeni bir bölümü çektikten sonraki haftaya hemen yeni bir bölüm çekmiştik. Ama iyi bir izlenme yapmadığını kanalımda dikkatimi çekti değil yani. Çekti, kesin çekti. Ama like sayısında yine biraz düşük olduğunu farkındayım. Ama bu seferki bölüme biraz yüksek like geleceğine eminim abi. Hiçbir şekilde like'ın sayısını vermiyorum. 40 diyorum 50 geliyor. 50 diyorum 100 geliyor. O yüzden hiçbir şey söylemiyorum. Sizlere bırakıyorum. Ne kadar çok like atarsanız o kadar çok arkadaşlar bu bölümün serisi gelecek. Bunu baştan söylemiş olalım. Bir yandan da şunu da söyleyelim. Aramızda yeni olan kardeşlerimiz veya ki abilerimiz, dostlarımız var ise köylerini inceletmek istiyorlarsa yorumlar kısmına URL kodlarını bırakarak ve bir sonraki seride onların köylerine de bakma fırsatım olur demek istiyorum. Bir yandan da şunun da hatırlatmasını yapalım dostlar. Hala kanalımıza abone olmayan varsa abone olsun. Bir de like atmayı unutmayın deyip bir minik bir yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz deyip artık yavaştan şöyle ellerimizi sıvayalım. Hemen arkadaşlar şöyle gelelim, böyle bakalım nasıl yapalım. Hatta şu şekilde yapalım, böyle ana kanalımıza gelelim. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi ana kanalımızdayız. Gördüğünüz gibi arka kapak fotoğrafımı bayağı bir güzelleştirdim. Kendim yaptım bunu, baştan söyleyeyim. Hani umarım aranızda böyle beğenenler vardır. Çünkü gerçekten çok uğraştım. Hani başkasına para verip de yaptırmadım. Kendim yaptım. Yani kanalımız şu an 5340 kişiye kadar ulaştı. Gerçekten arkadaşlar sizlerin sayesinde güzel yerlere geldim biliyorum. Daha iyi yerlerde de olacağımı da biliyorum. Ama dediğim gibi sizlerin desteği benim için çok çok önemli. Sizlerin de o yüzden dediklerinizi yapmak zorundayım abi. Kesinlikle zorundayım. Neyse ki şuradaki şöyle en son attığımız bayrama özel köy incelemeleri 20. bölümü burada ana ekranda görüyorsunuz. 136 like var, 4 tane dislike'ımız var. 917 görüntüleme almış. Şu ana kadar köy incelemeleri serisinde en az, bakın en az izlenen bölümüm bu. 1000'in altında yok. 1500'ün altında yok. Kesinlikle yok. İlk bölümlere bakmayın hiç. İlk 5'e kadar bakmayın. Ondan sonrası hep böyle 2000, 1500, 3000 falan fistan. Ama bu sefer gerçekten iyi izleneceğini bildiğim için bu bölümü sizlerle buluşturacağım. Hemen arkadaşlar şöyle bir gelelim, şöyle aşağıya bakalım. Ne kadar yorum gelmiş. Tabii yorumları görebilirsek 113 tane yorum varmış dostlar. Şöyle URL kodumuzu alalım. Buraya gelelim. Random sayfamıza buradan URL'imizi yapıştıralım. Fazla yorumları filtre ediyorum. Yorumları al dedim. Bakalım kaç tane adayımız varmış. Benzersiz yorum sayısı 72 tane adayımız varmış köyünü bana inceletmek isteyen. Böyle aşağıya geldiğimiz zaman da dostlar böyle başlat seçeneği var. Gördüğünüz gibi. Şunu bir kapatırsak güzel olacak. Nereye gidiyorsun? Bir dakika.
İstemiyorum ama reklamı kardeşim. İstemiyorum. Bir daha gösterme. Tamam, evet tamam. Neyse dostlar. Çekilişi başlatın, rastgele kazanan seçin diyor. Şimdi biz burada bastığımız zaman kim çıkarsa onların köylerini inceliyoruz. Yani zaten aranızda bilenler vardır. Şöyle başlat diyelim dostlar. Aramaya başladı. Çok hızlı bir şekilde arıyor. Bazen arayanları da çıkarabiliyor. Eylahanam diye bir kardeşimiz çıktı. 11'e geçeli çok olmadı. Reis demiş. Hemen kardeşimizin kodunu şuradan şöyle alalım. Gelelim tekrardan köyümüze dostlar. Buradan buraya geliyorum. Buraya geliyoruz. Buradan buraya geliyoruz. Her zamanki gibi yaptıklarımız aynı. Sadece kodumuzu yapıştırmak oluyor. Ara dedik. 126 levellik köy binası 11. 11'e geçeli çok olmadı demiş. Zaten bir ay oldu bu bölümü çekmeyeli. Yani o yüzden pek şey yapmamıza gerek yok. Şöyle bakıldığı zaman köyüne, yani cehennem kulelerine kadar dikmiş, taktik avcısı vesaire var. Yani köyü toparlamış. Bitti bitecek. Ama askerlerde sanki erken geçiş yapmış gibi bir durum var. Bakın madenci seviyesiz geçmiş. Normalde 3'e kadar basılması lazım diye biliyorum. Elektrosunun vurulması lazım. Zaten bu seviyelerde elektro çok çok önemli. Atıcı aynı şekilde, buz golem, Valkyrie. Yani bunlar en çok kullanılan askerler kardeşim. İzliyorsan videoyu dediğim gibi şu laboratuvarını güzel bir şekilde gözden geçirdelim. Çünkü gerçekten çok önemli. Gelelim herolarımıza. 42, 43, 11. Kral kraliçen gayet güzel seviyelerde. Zaten fazla seviyelere kalmamış. Kraliçenin 7, kralın da 8 seviyesi, koruyucumuzda 9 seviyesi var. Yani herolar iyi. Bir de gelelim köyüne bakalım nasıl bir köye sahipmiş bu kardeşimiz. Evet dostlar, bakıldığı zaman duvarlar bakımından gayet güzel duvarları var. Çünkü 11'den 12'ye başlamış. Duvarlar öncelikle abi güzel. Cehennem kuleleri 3, 4 diye gidiyor. Bunların 5 olması lazım. X aylarına bakıyorum, bunlar 4. Bir tane, hatta iki tanesini 5 yapmış. Bunların da 5 olması şartı valla. Onun yanı sıra şu an baktığım zaman toplarını bastığını görüyorum. Ama aslında dediğim gibi X ayları veya cehennem kuleleri bitmeden keşke kardeşim toplara, okçu kulelerine başlamasaydın. Onlar öncelikleri. Bunlar en son yapılacaklar. Özellikle havanlar vesaire bak. Burada bir tane havanı 9'a basmışsın. Bunlar 8'de duruyor. Yani ilk olarak cehennem kuleleri, X ayları vesaire bitirip en son bak en son topla okçu kuleleri ve havanlar kalsın. Şu an bak gördüğün gibi kışta da yeni birlik açmaya çalışıyorsun. Yani şu şekilde yaparsan benim için daha iyi olur. Saldırılarına bakalım. Ejder balon saldırısı yapıyorsun. 3442 şampiyon 2'desin. Yani gayet güzel bir köyün var. Dediğim gibi dediklerimi de yaparsan çok güzel bir köye sahip olursun kardeşim deyip hemen ilk köyümüzden dostlar ayrılıyoruz. <clears throat> Hemen şöyle gelelim tekrardan sayfamıza. Şöyle aşağı iniyorum. Başka bir kazanan daha seç dedim. O bulana kadar ben bir yudum alayım.
Tamamdır. Armo Kanal diye bir kardeşimiz. Abi selam demiş. Aleykümselam kardeşim. Tekrardan bastık. Ulan bu reklamlardan da kurtulamadık be. Burak Gündoğdu diye bir kardeşimiz sadece kodunu bırakmış dostlar. Hemen şöyle kodumuzu alalım. Tekrardan sayfamıza dönelim. Aynı şekilde aynı işlemlere devam ediyoruz. Kodumuzu yapıştırdık. Ara dedik. 128 levellik köy binası 10. Bak 11 geldi, 10 geldi, 9 gelmezse şaşırmazsınız. Şimdi bakıldığı zaman şu şekilde cehennem kuleleri vesaire kurulduğunu görebiliyoruz. Yani köy bitti bitecek bir köye benziyormuş. Askerlere baktığımız zaman bakın abi genelini basmış bak. Madenci köy binası 11'de 0'dı, bak burada 3. 3'e kadar basılıyor demiştim. Atıcısını da basılmış. Yani kardeşimiz laboratuvarda birebir güzel gidiyor. Gelelim herolarımıza bakalım. 36 37. Bir şeyleri kalmamış bu abi. Birinin 4 seviyesi, birinin 3 seviyesi var. Kardeşimiz bu oyunu oynuyor belli ki. Şöyle de gelelim. Köyünü ziyaret et diyelim. Bakalım nasıl bir köye sahipmiş. Şimdi bakıldığı zaman duvarları neredeyse bitirmiş. 10 seviye duvarları az kalmış. Fazla kalmamış. Şuralarda falan var. Yani cehennem kuleleri bitmiş. İlk serleri bitmiş. Hava savunmaları bitmiş. Yani kardeşimiz basabildiğini basmış dostlar. Yani bitmiş. Savunma bakımından hiçbir şey kalmamış. Yani köyde şu an dikkatimi çekecek hiçbir şey yok. Bu kardeşimiz de ejder saldırısı yapıyor. Dediğim gibi gördüğünüz gibi de binayı 11'e yolluyor. Yani bu kardeşimiz az çok nasıl oynandığını biliyor. Yani ben onun yerinde olsam bir hafta 10 gün daha sabrederdim. Şu heroları en azından böyle 40'a yakın bir yerlerde yapıp bırakırdım. 37 mi kraliçe? 38-39'a kadar. Kralı da kraliçeyle aynı hizayı yapıp ondan sonra binayı basardım. Ya da şu an bina basılırken bir herosunu yükseltmeye verseydi daha iyi olabilirdi. Zaten klan oyunları geliyor. Oradan da bir tane kitap gelseydi üf mis gibi. Neyse yani güzel, bu köyümüzü beğendim arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı bir şekilde gelelim 3. köyümüze. Şimdi bakalım hangi talihli varmış. Başka bir kazanan daha seç dedik. Arıyor, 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 arıyor ve buldu. Rakun İ diye bir kardeşimiz. Videoya çıkmamışım, İnşallah bir dahakine çıkarım demiş. Evet kardeşim, artık sonunda talih yüzüne güldü. Hemen şöyle gelelim, kodumuzu aldık. Aynı şekilde buraya geliyorum. Evet, kodumuzu yapıştırdık, ara dedik. 155 levellik köy binası 11 dostlar. Bakın köy binası 11'ler ikinci oldu. 9 çıkmadı, beni biraz yanılttı bu konuda ama böyle bir laboratuvara baktığımız zaman arkadaşlar gayet güzel bir şekilde vurmuş kardeşimiz vuracağını. Yani aralarında öyle ufak bir sürtünmeler olsa da gayet güzel bir laboratuvar var. Yani büyülerde de basabildiğini basmış, sadece görünmezlik büyüsü hariç. Kraliçesi 40, kral 36, 12 koruyucu. Yani dengeli. Bu bina seviyesine göre dengeli. Onların 50'de bittiğini zaten az çok biliyorsunuz bunları. Koruyucu da 20'de bitiyor bu seviyede. Yani herolar bakımından güzel. Gelelim bir de kardeşimizin köyüne bakalım nasıl bir köye sahipmiş. Eski kullandığım düzene benziyor. Çok eskiden böyle köy binası 11'lerin çıktığı zaman da kullandığım düzene benziyor. Çok çok iş yaptığını da biliyorum yani. Şu an bakıldığı zaman kralına seviye verdiğini görebiliyoruz.
Duvarları 10'dan 11'e çekiyor. Olsun, güzel, gayet güzel. Kardeşimiz sanki böyle bir oyunu biraz boşlamış gibi bir durumu var. Bakın depolar dolmuş taşmış yani. Dalacak rakipler böyle tüm ganimetini sömürecek gibi. Ama yani kardeşimizin köyü gayet güzel. Bak cehennem kuleleri, XL'leri, hava savunmaları vesaire vesaire vesaire. Tamamını neredeyse bitirmiş. Sadece bakın toplar, okçu kuleleri ve havanları kaldığını burada görebiliyoruz. Bir de şöyle bir bomba kulesinin basılacağını da ihmal etmeyelim. Yani gayet güzel bir köyü varmış. Aslında bırakmasaymış iyi olurmuş. Hemen böyle 3. köyümüzden de çıkalım dostlar. Artık şöyle bir köy binası altlar vesaire hiç gelmiyor. Öyle özellikle köy binası 14'ler. Güncelleme sonrası bakalım köyler ne durumda, onu görelim en azından. Şöyle arayalım tekrardan. Bakalım kim çıkacak görelim. 9'da arıyor bak. Talha Yavuz diye bir kardeşimiz çıktı. Bir şeyler yazmış. Onları içimden okudum. Zaten sizler de okumuştursunuz. Hemen ilerliyoruz. Devam ediyoruz. O aramaya başlasın. Gökmen Kurt diye bir kardeşimiz çıktı. Önceki videoda başlığında bu beğenmedim yapılmayan videoda kum amanın dışında sana bir şey göndermek için söylüyorsunuz. Seçmen yazmış. Şöyle kardeşimizin kodunu alalım. Sanki o arada bir boşluk var gibi geldi dostlar. Bakalım inşallah köyü bulabiliriz. Bu kardeşimizin köyünü. Buraya gelelim hemen. Şuradan sosyal diyorum. Oyuncu ara diyorum. Buraya geldim, yapıştırdık. Bak bulmadı. Bu ara boşluğu bir silelim bakalım şimdi bulacak mı? Yine bulmadı. Bakın dostlar. Ben mi yanlış görüyorum? Bakın CG yazmış ama sadece şu 4 haneli kod olabilir mi acaba? İnşallah olabilir. Yoksa gerçekten sorun yaratacak. Böyle gelelim. Bir daha yapıştıralım. Ara diyelim. 131 level köy binası 12 çıktı. Bakıldığı zaman köyde sanki biraz düzensizlik var. Özellikle belki bu kardeşimizin olmayabilir ama dediğim gibi orada bir 6 haneli kod gördüm. Ama dediğim gibi çıkmadı. 4 haneye çevirdikten sonra böyle bir köy bulduk. İnşallah bu kardeşimizin köyüdür, yoksa yanılmayalım. Başkasının köyünde incelemeyelim. Yani bakıldığı zaman arkadaşlar köy binası 12 ama laboratuvar bakımından bayağı bir düşük. Sanki köy binası 9, köy binası 8 havasında. Şu an kardeşimiz en çok kullandığı askerleri basmış. Hero'lar zaten bayağı bir düşük seviyelerde. Büyüler de aynı şekilde. Bakalım köy nasıl birmiş. Konuşamadım, çok pardon. Şöyle gelelim, kardeşimiz oyunu bırakmış belli ki. Zaten duvarlar vesaire vesaire bayağı bir geride kalmış. Hani tek tek saymamıza gerek yok. Köy bayağı bir arkadaşlar cılız. Yani bu köyde bayağı bir şey yapılması lazım. Hani bunu tek tek söylememize gerek yok. Bu kardeşimiz de zaten oyunu bırakmış. Allah'tan bırakmış. Yoksa bu şekilde devam etmiş olsaydı <laughs> gerçekten köyü troll bir hale gelecekmiş. Yani en çok böyle kullanılanları basmış genellikle. Geri kalanı örnek göstermemiş. O yüzden arkadaşlar bu köye hiçbir şekilde laf etmiyoruz. Hemen şöyle eve dön demek istiyorum.
Bakalım şöyle yeniden başa döndük ama böyle bir talihsizlik oldu. Buraları biraz kırparım sizlere ondan öncekilere. Ama buradan hemen tekrardan başlat demek istiyorum. Hız kesmeden devam ediyoruz. Bakalım bundan sonraki şanslı kardeşimiz kimmiş? Yusuf'un Türklü Oyunları diye bir kardeşimiz çıktı. İnşallah ismini doğru okumuşturum kardeşim. Gelelim buraya tekrardan dostlar. Kodumuzu yapıştıralım ve ara diyelim. 68 levellik köy binası 8. Gayet güzel. Artık ufak ufak köylere gelmeye başladık. Şimdi kardeşimizin köyüne bakıldığı zaman bu hesaplarda genellikle Valkyrie saldırısı olduğu için Valkyrie'yi basmış. Ejder de aynı şekilde. Sadece golemi düşük kalmış. Bakın Goblin'i, kırıcısı vesaire bunlar da basılabilir. Büyülere bakıyorum gayet güzel. Kralını da maxlamış zaten. Şöyle bir de gelelim kardeşimizin köyüne bakalım. Evet dostlar, bakıldığı zaman köyü kardeşimiz full artı full. Yani gayet güzel bir köyü var. Ben başarılı yani bu tarz oyuncuları gerçekten takdir ediyorum. Yani adamlar her şeyi tamamıyla bitirip ondan sonra binayı basıyorlar. Yani duvarlar vesaire her şeyi bitmiş kardeşimizin. Artık hakkıyla köy binası 9'a adım atmaya başlamış. Umarım arkadaşlar bu kardeşimiz de bu şekilde devam etmeye başlar. Belki bu kardeşimizin köyünü de böyle kapak fotoğrafında değerlendirmiş oluruz diye düşünüyorum. Ama bakalım bundan sonra gelecek köyleri de bilmiyoruz ama yani bunu bir böyle beynimize yazalım. Şimdi buradan da çıkalım dostlar, gelelim bundan sonraki köyümüze. Başka bir kazanan daha seç dedim. Aramaya başladı. Hadi bakalım. Oyun Brosu diye bir kardeşimiz. Aa, bakarsan sevinirim kodu yazmış. Hemen şöyle kardeşimizin kodunu alabilirsem şuradan. Evet aldık. Ana köyümüze geldik. Sosyal dediğim oyuncu ara yine aynı şekilde bu aramalar olmuyor. 51 levellik köy binası 7 dostlar. Bakıldığı zaman yani artık yavaştan altlara düşmeye başladık. Ya şöyle bir köy binası 14 yok mu be kardeşim? Hani kendine güvenip de benim köy binası 14 hesabım var. Abi incele diyen. Hadi bakalım inşallah bu bölümden sonra çıkar karşımıza. Kardeşimiz laboratuvarda yapacağını yapmış abi. Pek laf etmemize gerek yok. Bak büyüleri de bitirmiş. Kralı da gayet güzel. Yani düzenli bir şekilde gittiği buradan belli dostlar. Gelelim bir de köyüne bakalım. Şimdi bakıldığı zaman sadece duvarların olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın şuralarda duvarlar kalmış. Onun haricinde geri kalan her şeyini maxlamış. Zaten okçu kulesi, topu, hava savunması, büyücü kulesi, havanları tek tek saymamıza gerek yok. Yani köy full artı full max. Sadece duvarlar hariç. 4 tane de inşaatçısı var. Gayet güzel yani bu seviyelerde 4 inşaatçı alanlar çok nadirdir. Ama gerçekten kardeşimize helal olsun. İyi bir şekilde de oynuyor. Yani başarılı oyuncular çıkmaya başladı dostlar. O yüzden bu bölümü çok sevdim. Hemen buradan da devam edelim. Bakalım. Şöyle gelelim tekrardan başka bir kazanan daha seç dedik. Haydi bakalım.
MR Hasoni. Bak değişti bak. Bay oldu. Hasoni oldu. Hasani. Hasoni. Hasani. Abi ne yapmam lazım? T10'a geçiş yapayım. Cevabını bekliyorum yazmış. Bu kardeşimiz büyük ihtimal köy binası 10'a geçiş yaptı. Çünkü ben bir aydan beri bu bölümü çekmediğim için olabilir. Şöyle gelelim tekrardan oyuncu ara diyelim. Kodumuzu yapıştıralım. Ara dedik. Vallahi geçmemiş. Beni beklemiş. Kardeşime vallahi helal olsun. Köy binası 9 hesap var bakın dostlar. Neredeyse full'e benziyor. 90 levellik köy binası 9. Şimdi bakıldığı zaman laboratuvara gayet iyi bir şekilde ilerlemiş. Bakıyorum şöyle bir cadının basılmadığı var. Bunun yanı sıra kırıcı basılıyor muydu basılmıyor muydu onun arasında gidip geliyorum. Sanki basılıyordu gibi geliyor ama büyüler ufak tefek. Hero'ları 23-23 gayet güzel. Yani hero'ları başa baş ilerletmiş. Yani bunlar da 30'a kadar basılıyor. Hemen şöyle bir de kardeşimizin köyüne bakalım nasıl bir köye sahipmiş. Bunu da şöyle düzeltelim. Aynen. Şimdi şöyle baktığımız zaman dostlar köyüne duvarlar 9'dan 10'a çıkmaya başlamış. Zaten ufak tefek duvarları kalmış. Yani savunma bakımından gayet güzel bir savunmaya sahipti. Tamamını bitirmiş. Sadece hero'lar bir laboratuvarda ufak bir işi kalmış kardeşimizin. Onun yanı sıra da yani köyü gayet güzel. Umarım kardeşim bu videoyu izliyorsundur. İzliyorsan eğer ki şu dediğimi yaptıktan sonra binanı artık basabilirsin. Şimdi hero'ları en kötü ihtimal diyeceğim ki bak 25'e kadar bas. Zaman kaybı yapma. 25'e kadar bas binayı, ondan sonra bas, en kötü 26-26 yaparsın binayı çıkara kadar. Ya böyle yap ya da hero'ların tamamıyla maxla, ondan sonra binanı bas diye böyle bir tavsiye verebilirim. Zaten duvarların ve hero'ların kalmış. Başka bir şeyin yok yani, onu söylemiş olalım. Dediğim gibi hero'larına ikişer seviye ver, o ara binayı bas. O çıkana kadar birer seviye daha verirsin. Ondan sonra yavaştan köy binası 10'da da bu şekilde ilerlemeye devam edebilirsin. Yani başka da bir söylememize gerek yok. 5 tane inşaatçısı var. Gayet güzel bir köye sahip kardeşimiz. O yüzden buradan da çıkalım dostlar. Şu ana kadar gayet güzel köyler çıkmaya başladı. Sadece bir köyümüz hariç. O yüzden sıkıntı değil abi. Devam ediyoruz hız kesmeden. Evet. Arıyor, arıyor, arıyor ve bulacak inşallah. Emir diye bir kardeşimiz incelersen sevinirim abi yazmış. Hemen şöyle alalım dostlar. Dostlar bakın köy incelemeleri videolarında sakın ha küfür müfür yazmayın. Bakın burada her şeyi görüyoruz bakın. Siz de görüyorsunuz, ben de görüyorum. O yüzden sakın ha abi, sakın. Şöyle sosyale gelelim, oyuncu ara diyelim tekrardan. Kodumuzu yapıştıralım. 111 levellik köy binası 10. Şimdi baktığımız zaman köyüne kardeşimiz yeni geçmiş bir binaya benziyor. Bakın çünkü cehennem kuleleri birer level bakın dostlar. Askerler gayet iyi, yani geçişe göre iyi. Sadece bakın madenciyi hep unutuyorsunuz dostlar. Bak madenci basılmamış.
Acaba madenci bu seviyede mi açılıyordu? Evet, madenci bu seviyede açılıyordu. Tamam, pardon, çok pardon, çok pardon. Atıcı zaten yeni açılmış belli ki. Hero'larda düzgün bir şekilde geçiş yapmış. Çünkü 30-30'lu bitmesine göre şu an Hero'larda başlamış. Yani şu ana kadar benim böyle atlayıp da bir şey söylemediğim var mı diye düşünürken köyümüze giriş yaptık. Kardeşimiz belli ki deli gibi kara iksir kasıyor. Bakın deponun doluluğunu görüyor musunuz? Kraliçesi 32 kırıldı, 32'ye yoluyor. Yani bunları başa baş götürüyor bu kardeşimiz. Yani bu konuda iyi. Şimdi yeni geçilmiş bir binaya göre arkadaşlar bakın cehennem kulelerini kurmuş. Bunda hemfikiriz. Ama şöyle söyleyeyim. İnşaatçılar şu an nerelerde çalışıyor onu göremiyorum. Şöyle bakıyorum ama bir tanesi kışlada, bir tanesi kralda, başka öbür ülkeler yatıyor gibi geliyor. 1, 2, 3, 4 tane, hatta 5 tane inşaatçısı olması lazım. Olmamış mı? Var, evet. Geri kalan inşaatçıları yatıyor. Depoları da zaten dolu. Yani kardeşim şunu yapabilirsin. Cehennem kulelerini yani 3'e kadar yürüt derim yani. Hiç boşta bırakma. Çünkü cehennem kuleleri bu seviyelerde çok işe yarıyor. Ondan sonra hemen peşine X yerlerine geçersin. Bir yandan bir tane Heron'u da sadece, pardon Heron'u diyorum, inşaatçının da Hero'larını ayır. En kötü ihtimal bir tane ona bir tane ona diye basıp ilerleyebilirsin. Yani köyün daha hızlı bir şekilde gelişir. Yani bu tavsiyeme uy derim. Onun yanı sıra gayet de güzel bir köyüm var. Hemen diyelim buradan da eve dön diyelim dostlar. Yani nefes nefese kaldım. Şu an ne kadar olduğunu tahmin edemiyorum. Bölümün 20 dakika oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama böyle bir 2-3 tane daha köy inceleyelim, yavaştan bu bölümü de bitirelim. Zaten bu bölüm yarım saat sürüyor. Ben de genellikle hep böyle yarım saatte oluyor. Bazen yarım saatin üzerinde de oluyor. Kimisi 10 dakika çekiyor. 10 dakika daha 2-3 tane köy incelenmez. Şimdi ilk yazımda BB6'ydım. Şimdi hatta 8 hatta 9 1 geçeyim plus çıkayım yazmış. Hoppala. Şimdi kardeşimiz bir şeyler yazmış. Yani uzun zamandan beri galiba çıkmıyormuş. O yüzden biraz isyan etmiş gibi bir hissiyat geldi bana. Şöyle dostlar, şöyle gelelim. Kodumuzu yapıştıralım. Arra diyelim. 69 levellik köy binası 8 dostlar bakın. Kardeşimiz troll bir düzen yapmış. Gelelim askerlerine bakalım. Biniciyle dal kavuğun basılmadığını görebiliyorum. Hemen gözüme battı bak. Devleri, okçusu, barbarı, goblini. Kardeşim bak bunları da basman lazım. Şart bak. Kesin laboratuvarda senin biraz ufak tefek işlerin var. Büyülerine bakalım. Tamam, bunlar gayet güzel. Burada bir deprem büyüm var ve kralın max yaptığını görebiliyoruz. Yani şu ana kadar herolar ve büyüler iyi. Ama laboratuvarda ufak tefek eksiklerim var. Bunu söylemiş olalım. Kardeşimiz şu an bakın ejderleri basmış, hızlı ordusunu yapmış. Şu an duvar basıyor. Duvarları da bitirmiş bakın abi. Şurada ufak tefek duvarları kalmış. Onun yanı sıra toplar bitmiş. Okçu kulelerinin birer seviyeleri var. Havanlarım var.
Bomba kulesi bitmiş. Tamam, güzel. Kışlaları bitirmiş. Gayet güzel. Yani kardeşimiz yapacağını yapmış aslında arkadaşlar. Duvarları da bitirdi, bitirecek. Yani ama dediğim gibi laboratuvarda ufak tefek eksiklerim var kardeşim. Onları kesinlikle düzelt derim. Bir yandan dediğim gibi okçu kulelerini, havanlarını bunlara böyle bir elden geçir. Yani büyücü kulelerini de aynı şekilde. Yani onun yanı sıra başka da bir söylememize gerek yok. Gayet de güzel bir köyüm var kardeşim demek istiyorum sana. Hemen eve dön diyelim dostlar. Yani şu ana kadar bütün köylerde böyle hızlı hızlı geçiş yaptım. Çünkü anlatabileceğim hiçbir şey yok. Yani bana bu sefer hiçbir şey bırakmamışsınız. Sadece sizler yapıyorsunuz. Ben sadece izliyorum, yorum yapıyorum. Ufak tefek o kadar. Yani bunu söylemeden geçemeyeceğim. Gelelim buraya, başka bir kazanan daha seç dedim. Haydi bakalım. Son iki diyoruz. Kötü oyuncu diye bir kardeşimiz belediye binası bir bakar mısın yazmış. 8'e geçelim. Haydi bakalım. Gelelim buradan buraya. Aynı şekilde devam ediyoruz. Hız kesmeden aynen kodumuzu yapıştırdık. Ara dedik. 67 levellik köy binası 9. Bakın. Bakıldığı zaman kardeşimin köyü biraz trole benziyor sanki. Çünkü erken geçişleri olmuş belli ki. Askerlere zaten ekstra bir söylememize gerek yok. Çünkü bakın devin, okçunun, goblinin, kırıcının bunların bayağı bir basılması lazımdı. Kardeşimiz bunları es geçmiş. Hero'lara bakıldığı zaman 15-16, bu seviyede 30 olması lazım. Tamam, yani köyü troll olduğu için yani bunlara ekstra bir şey söylememize gerek yok. Yani iyi seviyelerde diyelim. Gelelim bir de kardeşimizin köyüne. Şimdi bakıldığı zaman köyüne duvarlar 9. Gayet güzel. 10'a döndükten sonra zaten bitiyor. Şu an X yerlerine öncelik sağlıyor. Kraliçesini buradan bir yandan basıyor kardeşimiz. Şöyle bakalım. Toplar, okçu kuleleri köy binası 8'den kalma. Büyücü kuleleri aynı. Hava savunmalarını bitirmiş. Tamam, gayet güzel. Zaten bu altın toplayıcılar, iksir toplayıcıları basmamış hiç. Onlar da biraz göze çirkin görünüyor. Kardeşim bunlara da biraz el geçir derim. Onun yanı sıra şöyle bir şey yapabilirsin. İksirlerin tamamıyla bitirip şu deponu basıp ya büyücü kulelerine ya da okçu kulelerine veya ki havanlarına geçebilirsin. Ya da en son okçu kulelerine toplarını en sona sakla derim. Onlar yani çok önemli değil dediğim gibi. Ama dediğim gibi laboratuvarlar kesinlikle öncelik sağla derim. Çünkü okçunun, barbarın illaki işe yaradığı zamanlarda oluyor. Bunu sana söylemeden geçemeyeceğim. Onun yanı sıra da başka bir söylememize gerek yok bu köyde dostlar. Bu kardeşimiz beni az çok anladı. O yüzden çok kelime yapmaya gerek yok. Hemen son adayımızı seçmeye gidiyorum. Başka bir kazanan daha seç dedik. Evet, haydi bakalım. Talihimiz kimmiş? Bu kardeşimiz çıkmıştı. Vallahi helal olsun. Son kez bir daha basıyorum. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi.
Zamazingo diye bir kardeşimiz. Abi hiç çıkmadım, inceler misin? Belediye binası 9 ama laboratuvarım kötü. Bak abi kardeşimiz belli abi. Söylüyor ya, en azından bu kötü abi, bu iyi diyor. Böyle oyuncuları gerçekten çok seviyorum. Şöyle gelelim son kez kardeşimize, en azından şansı çıktı. Uzun zamandan beri incelemiyormuşuz. Kolumuzu yapıştırdık, ara dedik. 77 levelli köy binası 9 dostlar. Daha deminki köyün aynısı. Laboratuvarda yani kötüyüm demiş. Ama yine bir önceki köyümüze göre gayet güzel. Bakın en azından devleri vesaire basmış. Ejderi vesaire basılı. Yani golemi ve cadısı basıldıktan sonra biraz toparlanabilir. Yani büyülerde tamam bayağı bir eksikleri var kardeşimizin. Hero'lar 17-17. Yani hero'ları 20-20 olsaydı ideal diyecektim ama 17-17 troll bir köyde ideal. Ama şu an kardeşimizin köyü hiç trole benzemiyor. Yani o yüzden biraz yani hero'larına da yükselmesi lazım. Bir de kardeşimizin köyüne bakalım. Son olarak burada da güzel bir inceleme yapıp bitireceğim. Baştan söylemiş olalım. Şu an kraliçesine seviye verdiğini görebiliyoruz. Tamam, ilk seviyeleri bitmiş. Hava savunmaları bitmiş. Okçular bitmiş. Toplar bitmiş. Püskürtücüler bitmiş. Yani püskürtücü dediğim arkadaşlar hava patlatıcısı. Bizim eski dilimizde püskürtücü diye geçiyor. Hani burada yanlış anlamayın. Havanları ve yani savunmaları bitirmiş kardeşimiz. Şu an kışlalarını basıyor. Onun yanı sıra şöyle göze batan iksir toplayıcıları ve altın madenleri. Yani arkadaşlar bunları da kesinlikle basın. Bunlar fazla bir gün istemiyor sizlerden. Yani temizleyin, en azından göze güzel gözüksün. Bak köyün güzel. 8'den 9'a duvarlara geçiyorsun. 8'leri 9 yaptıktan sonra artık yavaştan 10'a başla derim. Çünkü yani bu seviyelerde duvar kasmak çok kolay. Özellikle her güncelleme geldiğinde duvar maliyeti düşüyor. O yüzden avantajlısınız. Biraz oyuna yönelirseniz daha iyi yerlere gelebilirsiniz dostlar. Başka bir söylememize gerek yok. Yani kardeşimize vereceğim tavsiyeleri verdiğimi düşünüyorum. Ve son köyümüzden de eve dön demek istiyorum dostlar. Evet. Gördüğünüz gibi bugün sizlere köy incelemeleri 21. bölümü sizlerle buluşturdum. Çok bir şeyler olmadı. Gayet güzel köyler de çıktı. Aralarında 2-3 tane troll köy de çıktı. Olsun, sıkıntı yok. Ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Umarım yani sizlere bir yararı olmuştur dostlar. Ve aramızda yeni olan dostlarımız varsa da köylerini inceletmek isteyen yorumlara kesinlikle sizleri bekliyorum. URL kodlarınızı doğru yazarak, yani ya başına ya sonuna yazarak en azından bir sonraki bölümde sizin de şansınız olur demek istiyorum. Umarım dostlar videomuzu beğenmiştirsiniz. Beğenmişseniz de bir like atmayı, bir de abone olmayı kesinlikle unutmayın diyorum. Başka da bir söylemek istemiyorum. Ama şu konuya da arkadaşlar değinelim. Biliyorsunuz ki kanalımız 5000 aboneye özel soru cevap yapacaktı. Ama yeterince soru gelmediğinden dolayı ve özellikle sizlere belki ulaşmadı YouTube tarafından. Çünkü kanalım şu an telif altında. Telif altında olduğu için ister istemez izlenmelerim biraz düşük olabiliyor. Yani olsun, sıkıntı yok. Ben en azından vazgeçmeden sizlere video çekebiliyorum. O yüzden sizlerin de desteği benim için çok önemli. En azından topluluk kısmına gidip o soru cevap bölümüne oradan benim hakkımda merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Bunu baştan söylemiş olalım dostlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.